Helal rızık kazanmanın fazileti. Bir gün Efendimizin yanına Medineli Müslümanlardan fakir bir adam geldi ve yiyecek bir şeyler istedi. Allah Resulü ona, "Senin evinde hiç eşya yok mu?" diye sordu. Adam, "Var" dedi. Bir kısmıyla örtündüğümüz, bir kısmını yere serdiğimiz bir çul ve bir de su kabımız var. Resul-i Ekrem, "Onları bana getir" buyurdu. Adam çul ile su kabını getirdi. Peygamber Efendimiz onları eline aldı ve etrafındakilere, "Bunları kim satın almak ister?" diye seslendi. Ashabtan biri bir dirhem alabileceğini söyledi. Hazreti Peygamber, "Arttıran yok mu?" diye birkaç defa seslendi ve 2 dirhem veren bir sahabiye onları sattı. Parayı fakir sahabiye uzatarak, "Bunun bir dirhemiyle ailene yiyecek al. Kalan parayla da bir balta satın alıp bana gel" buyurdu. Adamın getirdiği baltaya Efendimiz kendi elleriyle bir sap taktı ve ona şunları söyledi. "Haydi şimdi git, bununla odun kes ve sat. 15 gün çalış, ondan sonra yanıma gel." Fakir adam 15 gün sonra Efendimizin yanına geldi. 10 dirhem kazanmış, bu parayla kendine ve ailesine elbise ve yiyecek almıştı. Peygamber Efendimiz buna çok sevindi ve şunları söyledi. Dilenciliğin kıyamet günü yüzünde bir leke gibi görünmesindense böylesi senin için daha hayırlıdır buyurdular.